Herkese selamlar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle beraber AAONI Nightmares adlı bir korku oyunu oynayacağız. Oyun Peta Peta ile aynı yapımcıya sahip. Lafı daha fazla uzatmıyorum. Hadi oyuna geçelim. Evet, gene bir Japon korku oyunu bu arada. Çok ümitliyim o yüzden oyundan. Günaydın. Bugün sınav var, çalıştınız mı? Başarısız olursanız eve gidemezsiniz. Beni duydunuz mu dedi. Ne oluyor? Bu ne lan? Bu canavar ne? Öğretmeni aldı gitti. Öğretmeni aldı gitti. Abo, ne oluyor lan? Oyuncak bebekleri bulup buraya getirecekmişiz. Görevimiz bu. Hemen oyuna başladık. Şimdi arkadaşlar ortam çok gergin. 6 tane oyuncak bebek bulmamız gerekiyor. Onları da şu az önce içinde olduğumuz odaya getireceğiz. Canavarın tipi bu arada biraz garip. Ne oluyor lan? Biri öldü sanırım. Şimdi ben şu sınıfa bakayım. Bunların içine girebiliyor muyuz? Ana, oyunda saklanma var. Oğlum birileri ölüyor sanırım. Aa, buldum. Birini buldum. Şimdi onu sınıfa getirmem lazım. Sınıf bura mıydı la? Yok, burası değil. Ha, zaten oyun bana işaret ediyormuş nerede olduğunu. Şurası. Lan geldi geldi geldi. Ama gitti geri. Oğlum bu duvarların içine girip çıkıyor galiba. Mesela orada. Orada. Kaç. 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 Geliyor. Şuraya saklan. Şuraya saklan. Ben çıktım da hala bir ses duyuyorum. Abi şu anda güvendeyiz. Aa, biri de burada. Lan canavar geliyor. Oo, sınıfı yıktı lan. Görmezden gelelim, biz bunu buraya getirelim. Bitti. Evet, hepsini topladık. Second class, gym. Spor salonuna gidiyormuşuz şimdi. Orada ne yapacağız ki? Aa, böyle bir yere geldik. Oğlum aşağıda bir sürü bundan var. Ne yapacağım şimdi? Bu sanırım üstüne durduğumuz şeyler düşüyor. Zemin düşüyor sanırım. Fazla üstüne durursak. Yok. Ha, şey oyunu arkadaşlar, bomb tag. Mesela birisinde bomba alıyor, o bombayı birine vermesi gerekiyor. Vermezse ölüyor. Çok yaklaşmayalım buna. Evet, öldü. Şimdi kimde? Kimde? Lan şu adamda. Kaç. Kaç. Vallahi geliyor. Vallahi geliyor. Vallahi geliyor. Mesela adama verdi şu an. O ona verdi. O ona geri verdi. Şu an kendileriyle savaşıyorlar. Ben de burada uzaktan onları izleyeyim rahat rahat. Yalnız buraya geliyor. Kaç. Vallahi geliyor. Vallahi geliyor. Oğlum yaşıyorum lan. Bir şekilde yaşıyorum. <laughs> Bir şekilde yaşıyorum arkadaşlar. Bunu da geçtik. Güzel. 6 kişi ölmüş. Vay be. Bu kadar zor muydu? Third Class Search 2 diyor. Gene sanırım oyuncak bebek bulacağız. Flask diyor. O ne lan? Flask ne? De bulduğumuz şeyleri buraya mı getireceğiz? Gene üst katta arayacağım ben. Oo, kaç lan. Kaç kaç kaç. Geliyor. Geliyor. Allah çarpsın geliyor. Lan lan bana geliyor. Bana mı geliyor? Bir dakika. Belki bana gelmiyordur. Evet, bana gelmiyor şu an. Rahat. Bulmamız gereken şey bu sanırım. Parlıyor zaten. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor oğlum?
Lan bu ner? Aa, beni buldu ya. Ama dolaba girmiştim. Dolaba girmiştim. Evet arkadaşlar, şansımızı bir daha deneyeceğiz. Bu sefer yapacağıma inanıyorum. Canavar bizi gördüğünde dolaba girsek de gelip bizi dolabın içinden çıkarıp öldürebiliyormuş. Bu da bizim için iyi bir bilgi. Aa, ben bu şeyleri bu arada az önce flask sanmıştık. Bunlar paraymış. Ne işe yarıyor bilmiyorum ama flask olmadığına eminiz artık. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. 7 tane flask bulmamız lazım. Oo, sen benden bir uzaklaş. Sen benden bir uzaklaş. Flask ne abi, ben onu bilmiyorum. Flask bu. Tamam. Oğlum. Orada. Orada. Geliyor, geliyor, geliyor. Koşamıyorum ki. Koşamıyorum. Koşamıyorum. Çok hızlı geliyor. Üst katlarda dolap yok. Üst katlara bir daha gitmem o yüzden hayatta. Ama yani flask için mecbur gideceğim sanırım. Bu arada bej aldım. Onda flask diyor. Oyunda flask diyor. Hangisi? İkisinin de anlamını bilmiyorum bu arada da. Bu da bir tane bulmuş. Oo, nerede? Ya niye bana geliyorsun ki? Niye bana geliyorsun ki? Ben nereye kaçacağım? Dolap yok. Burada da dolap yok. Bak orada. Bana bakıyor. Lan o niye öyle bakıyor? Sinirlendi. Sinirlendi. Şuraya saklanalım ya. Dolabın önünde durdu. Geri gitti. Ya dolabı açmasın bir zahmet. Görmedi beni ya. Bizim karakter niye böyle nefes alıyor abi? Şimdi nereye gitmem lazım? Şunu takip edeceğim. Bulduk. Tamam. Beşini de topladık. Şimdi sırada ne var? Escape. Son zaman bu. Işığa bakın, bu çıkış olmalı dedim. Ben dedim. Arkamızda canavarlar varmış. Oğlum koşacağız. Full koşacağız sanırım. Elimi şu an shift'ten çekmiyorum. Öne bakabilirmişim. Ben niye arkaya bakıyorum enayi gibi ya? Şuraya çarpma. Güzel. Abi şu tiplere bak ya. Ağızlarını açmışlar. Ne kadar çirkin gözüküyor lan bunlar. Oo, hızlandık, hızlandık, hızlandık. Bak basit diyecektim, tam zorlaşmaya başladı şu an. Çarptım. Yanlışlıkla çarptım. Ölmedim ama bura bayağı zor. Bayağı zor. Tam hız normalleşti. Bu arada shift'e basmama gerek yokmuş. Ben boşuna triplenmişim burada. Oyun zaten beni koşturuyormuş otomatik. Gene hızlandık. Gene hızlandık. Bu sefer çok hızlandık. Bu sefer çok hızlandık. Hızı ayarlayamıyorum. Çarptım lan yanlışlıkla. Kız öldü bu arada. Ve geldik. Bitti. Bitti. Başardım. Mor kafalı değişik şekilli şeylerden kaçtık arkadaşlar ve oyun bitti. Beklediğimden kısa sürdü bu arada. Ama güzel oyundu. Gericiydi. Evet dostlar, videonun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha fazla içerik için abone olup like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.